Herkese iyi akşamlar. 44. haftanın biten maçları, Spor Toto maçları ile ilgili bir değerlendirme yapacağız. Canlı yayına katılacak arkadaşları bekliyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Ama evet, canlı yayına katılacak arkadaşlarımızı bekliyoruz arkadaşlar. Evet, bir anda 9 kişi oldu. Arkadaşlar sesle alakalı bir durum var mı? Maxim abi hoş geldin. Erdoğan Işık hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bilenler ne bildiklerini yazsınlar. Göksel Yücel hoş geldin abi. Erdoğan Işık iyi akşamlar. Yunus Işık merhaba abi, iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Bu hafta Konuşan Türkiye zirve yaptı arkadaşlar. 15 maçın 13 neticesi de doğru. Çok banko maçlar verdik üstelik. Yani 3-12 var diyor Göksel Yücel. 13'te kalmış. Maxim abi sen daha yukarılarda olmalıydın. 14, 15, 15 bir şey demiyorum ama 14 olmalı. Ali Karahaslanoğlu iyi akşamlar abi. Çünkü şunu söyleyeyim. O kadar çok net maçlar verdim ki mesela herkesin kapattığı yerleri, Türkiye'deki bütün Spor Toto yorumcularının kapattığı yerleri ben tek verdim. Yani bunu övünmek için söylemiyorum. Yani Paranaense Bragantino maçını sabaha kadar oynansa Maxim abi de biliyor. Sabaha kadar oynansa bir maç söyle dedi. O maçı söyledim. Paranaense maçını söyledim. Maxim abi de doğrulayacaktır. Yüksel abi hoş geldin. İyi abi, 13 de iyi ya. 11'de kalanlara için üzüldüm. Yani Ömer Mızrak hoş geldin abi. Maxim abi aynen doğru söylüyor. Bakın arkadaşlar, verdiğim maçları söyleyeyim. Palmares maçını banko verdim. Paranaense maçını banko verdim. Recife Fluminense maçını banko verdim. São Paulo maçını ilk tercihte 1 verdik. %100 banko sayılır. Juventus'de Goianiense maçını banko verdim 0. Malmö maçını banko verdim. AIK Solna maçını banko verdim. Bakın arkadaşlar, AIK Solna maçını da banko verdim. Norrköping maçını yani iki tercihte verdik ama son canlı yayınımızda Norrköping'i çok öne çıkardım, herkes biliyor. Elfsborg Europa maçını banko verdim. Rosenborg maçını hemen hemen banko sayılır. Çok güveniyorum dedim. Burada beni risk eden oranlar değiştiği için Viking maçı bizi zaten yatırdı. Yatırmasa çok arkadaşımız 14 yakalardı. Valerenga maçını verdik. Molde maçını verdik. Bizi iki maç yatırdı arkadaşlar burada. Şunu söyleyeyim.
Tabi tabi. Orhan Taşkır ama 12 ama 2 TL verirler ancak. Yok abi ya, olur mu ya?
Onlar için.
Olur mu abi, 2 TL olur mu 12'ye ya? Yok öyle verir abi ya 12'de ya. Tebrikler demiş. Samet abi hoş geldin. Hüseyin Aktaş hoş geldin. Abi 12 2 lira vermez abi. O kadar kötü bir hafta değil. 6 tane mi? Kaç tane sıfırı? 5 tane mi? 6 tane mi sıfır var abi? O kadar değil yani.
Çok çok.
Yani bu hafta gerçekten şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ya bizim tek sıkıntımız var. Şunu söyleyeyim hepinize maç başlamadan önce. İddia oranları geç açıklanıyor. Eğer geç açıklanmasa ben size daha faydalı olurum. İsmail Koku kardeşim hoş gelmiş. Bizden 15 bilen var mı? Şu ana kadar bize yazan yok 15 ama 13 var. 13 var, 12 var. Kaplan Koçak abi. Evet. Yani Maxim abiye nazar değmesin. İnşallah haftaya. Abi şunu söyleyeyim. Bak bu gruba şunu söylüyorum. Arkadaşlar WhatsApp gruplarımız, yani WhatsApp grubumuz var. Konuşan Türkiye'nin kanalına girdiğinizde hakkında kısmında Abdurrahman abi hoş geldin.
Kalmamak. Kalmadı. Bekliyorlar işte. Hortum şeyde makinede bağlı yatıyor.
Ya Cengiz abi hoş geldin. 14 aldım hocam. Ben de tek maçtan kaçırdım. İnşallah 15'i de yakalar. Şunu söyleyeyim. Bu burada Maxim abi Recife ve Mjällby'yi bilemedim. Abi Recife maçını banko verdim abi ya. Nasıl yazmasın ki yani? Banko Fluminense verdim ya.
Çünkü odanın
Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Oranlar bir erken açıklansa var ya. Şimdi bu ligler Amerikan Brezilya Ligi olduğu için oranlar şeyde yurt dışında geç açıklanıyor.
Direkten
Ya banko dedim, sıfır verdim. Abi banko 2 dedik ama.
Hadi
Neyse canı sağ olsun Maxim abi.
hadi
İnşallah 15'i yakalarsın.
Allah sana da
Canı sağ olsun Maxim abi. İnşallah daha iyi olur yani. Abdurrahman Aslan abi link versene. Abi şöyle söyleyeyim, linki vereyim. Konuşan Türkiye kanalına girdiğinde hakkında kısmı var. Oraya girdiğin zaman WhatsApp, orada linkimiz var. WhatsApp'a dokunduğun zaman otomatikman abone, zaten WhatsApp grubumuza giriyorsunuz. Ücret mücret talebimiz yok. Hiçbir öyle bir şeyimiz yok. Yani arkadaşlarımızı bilgilendirmek amaçlı arkadaşlar. Kinli abi hoş geldin. Kaç var? Ben <laughs> hoş geldin kaç var diyorum işte.
Sen ağlarsın o yaşar.
Nihat Gezici 14'te kaldı.
Ben
Viking maçında yattı. Abi Viking maçı şöyle söyleyeyim. Eğer cumartesi günü onun için WhatsApp grubuna girin diyorum.
Yanlarında var ya şurada.
Cumartesi günü Son oranlar 4 defa değişti. Bak Viking maçının 2 maçı söyledim arkadaşlar. Viking maçı ve Valerenga maçında oranlar çok değiştiği için iki maçta beraber bitti. Bak bozuldu. Eğer önce bu oranlar değişseydi kesin bizden 15 çıkan olurdu. Bak 15 kesin diyorum size arkadaşlar. Onun için WhatsApp grubumuza girin. Bak Konuşan Türkiye'ye giriyorsunuz. O yukarıda hakkında kısmı var. Oradan hakkına dokunduğun zaman, hakkında kısmına dokunduğun zaman WhatsApp linki açılıyor. Oradan WhatsApp'ımıza girin arkadaşlar. Yani oradan bilgilendirelim ki son dakika maçlarına yatmayın yani.
Kendini teselli et ya.
Ama bu hafta şunu söyleyeyim. Konuşan Türkiye, Türkiye'nin hemen hemen bütün sitelerinden en iyi site durumunda. Evet. Abi Brezilya maçında bak Palmeires'i banko verdim. Paranense'yi banko 0 verdim. Fluminense'yi banko 2 verdim. São Paulo banko 1. Juventus'te Goianiense maçını banko 0 verdim. America Mineiro Atletico Mineiro maçını 0-2 verdik. Yani hemen hemen ya bakmayın şunu söyleyeyim size. Gremio maçını da ben 0 verirdim ama yani orada bir yanılgımız oldu yani. Yoksa Gremio Ligi'ni de ben 0 verdim. Çünkü ya yani 8 maç oynamış 4 8 maçta arkadaşlar 4 gol atmış ya. Her yani iki maç başına bir gol atmış yani. Orada uyuduk yani. Evet. Evet Göksel abi. Sabaha kadar oynansa berabere biter dedim. Bak bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim. Malatya Trabzon maçıydı. Gene kanalımda yayınladım. Sabaha kadar oynansın 0 biter dedim. Banko 0 bitti. Maxim abiye de söyledim. Bu Bragantino maçı da 0 biter dedim. Kinli kinli kaçta kaldın abi? İnşaat parası geldi mi? <laughs> Kaçta kaldın abi? Yazsana ya kinli kinli abi. Yazsana kaçta kaldın? İyi abi 13'te iyi. İyi baba Allah bin bereket versin. Allah bin bereket versin. Tamam iyi. Güzel. Ya ben şunu söylüyorum size. Bu kanalı takip edenler görecek ki Allah'ın izniyle. Allah ömür verir, sağlık verirse. Rize Trabzon muydu? Vallahi hatırlamıyorum. Ben Malatya maçı biliyorum. 9 liraya 3 adam 12 var. Selam. Selçuk Çam hoş geldin abi. Meltem Coşkun. Bizde 15 bilen şu ana kadar gelmedi. Belki gelirse bildiririm arkadaşlar. Ya önemli olan bizim gruptan arkadaşlarımızın 13'ü, 12'yi, 14'ü yakalaması. Yani biz çok iyi verdik bu hafta.
Çok yakalayan var abi. Bizim gruptan da 13'ü 12'yi çok yakalayan var. Hüseyin Aktaş aslında Brezilya maçları tek atıp Norveç oranı düşük olsa da. Abi niye Norveç maçları, bak ben size bir şey söyleyeyim. Bizim grup Malmö maçını, AIK Solna maçını, bak şimdi Norveç maçlarını diyorsunuz da Norrköping maçını, Elfsborg maçını, Rosenborg maçını banko verdim abi ben. 13 bilen 19 TL. Öyle mi abi? Vay, az vermiş ya. Çok az vermiş. Vallahi çok az vermiş abi. 14 150 TL ve 15 ne vermiş acaba?
Yok anne, telefonla konuşuyor. Ha, konuşman bitince getir şu şeyi bir yapıştır oğlum.
Tamam da ne vermiş? 6 trilyon para var abi ya. 12 bin 12 bin vermiş 15'e. Çok az verdi ya. Mustafa Koç 15 söylen 15 bilen 12.352 vermiş. Hayırlısı olsun. Ama yani bence 13'e 19 lira çok az ya. 15'e 12 bin vermiş. İyi vermiş. Yani biz de yakalayabilirdik yani. Direkten döndük yani. Yani. Hayırlısı olsun. Ne diyelim. Şunu söyleyeyim. Arkadaşlar, İngiltere maçıyla ilgili size bir bilgi vereyim. 20 TL ve hayırlısı olsun. Canlı sağ olsun. İngiltere maçıyla ilgili bir bilgi vereyim. İddia oranları İngiltere'yi çok favori gösteriyor arkadaşlar. Yani İngiltere kazanacak gibi gösteriyorlar. Ben de İngiltere tarafını oynayacağım yani. Yani iddia çok oranları hesapladım, istatistiklerini hesapladım. İngiltere çok rahat kazanacak gösteriyor arkadaşlar. Yani öyle gösteriyor oranlar. İngiltere rahat kazanacak gösteriyor yani. Para mumlar oldu, evet. Aynen. Buyur abi, kinli kinli buyur abi. Buyur abi. Ne diyeceksen dinliyorum abi. Yani 14'e de çok az para vermiş ya. 154 lira para değil ya. Ahmet abi bu para bu kadar mı ya? Evet maalesef az vermiş. Canımız sağ olsun. Yani ben de üzüldüm vallahi. Yani 13'e çok az vermiş ya. 19 lira para değil ya. Yani yok oğlum. Evet.
Yok arkadaşlar, yani şöyle söyleyeyim, çok favoriler geldi yani. Favori çok geldi arkadaşlar. Bak yani tabii bizim banko geçtiğimiz yerleri çoğu üçlü geçti, ikili geçti. Ama onlar da öbür tarafı rahat yakalamış demek ki. Onun için bu kadar verdi. Hayırlısı olsun. İngiltere maçını İngiltere Ömer Mızrak bence çok az para verir demiştim. Ya evet, yani öyle, yani çok az derken ben 13'ün en az bir 200-300 lira verir diyordum, yani 13 200-300 lira verir diyordum. Yani demek ki yanılmışız yani, çok bilen olmuş demek ki. Yani Ahmet abi 3 haftadır devrediyor. Evet. 3 haftadır 6 trilyon bilen çok abi, 500 küsür kişi binmiş. Yani böldüğünde de aynı oranları veriyor. 15 maça kupon yap. Vallahi yani ben şimdi biraz önce belki benim WhatsApp grubuna girer bakarsanız 5 maç yaptım, 3 lira attım, 100 lira aldım vallahi. <laughs> Yani Spor Toto'dan iyi para aldım yani. Bence de haram olsun bunlara hakkımız. Abi demek ki az oynayacağız. Evet. Yani 16-32 liralık kupon yapacağız. Sürpriz yapacağız. Bak benim her zamanki savunduğum teze herkes geliyor. Sürpriz yapacaksın abi ya. Yatarsan yat. Yatarsan yat bak. 32, 16. Bak tamam mı abi? Devre, böyle çok sürpriz yapacaksın abi. Herkesin verdiğini vermeyeceksin. Yani şunu söyleyeyim, ben belki benim videomu seyretmişsinizdir. Videonun başında dedim ki bu Spor Toto geçmiş haftalar, devreden haftalardan çok kolay, onun için devredeceğine inanmıyorum dedim ve dediğim çıktı yani. Yanılmadım orada yani. Çünkü ben maçlara bakıyorum abi, istatistik oranları banko veriyor ya, bu kadar olmaz yani. Yani bir iki tane maç yıkılsaydı bu kadar olmazdı yani. İngiltere maçı da yaklaşıyor. İngiltere maçıyla ilgili size bir bilgi vereyim. Son dakika bilgisi vereyim. Arkadaşlar. Bu İngiltere maçı iddia oranlarında, yani iddia son şimdi son dakika aldım, yani 10 dakika önce iddia oranlarını aldım. İstatistiklerine baktım. Abi İngiltere çok rahat kazanır bu oranlara göre. Yani onun için diyorum, bu oranlara göre İngiltere çok kazanır. Yani rahat kazanır. Maç uzatmaya gideceğine inanmıyorum ben maçın. Uzatmaya giderse İtalya tarafında biter maç. Eğer maç uzatmaya giderse İtalyanlar alır maçı. Ama ben İngiltere'nin ilk yani 90 dakikada işi bitireceğine. WhatsApp'ta paylaş abi maçlardan önce kuponları. Olur abi. Tamam. Şöyle yapalım abi. Yani iddia oranları erken açıklansa hepsini yayınlarım da geç açıklanıyor abi. Olur. Olur abi. Yayınladım abi. Bu hafta attım ben. Attım abi.
4 tane attım abi bak. Oynadığım kuponlara bakabilirsin. Samet abi bakabilirsin. Benim WhatsApp grubunda var kuponlarım. 14 150 lira vermiş abi, 14 150 lira. 15'te 12 bin küsür lira vermiş. Öyle diyor arkadaşlarımız. Ben şimdi canlı yayından olduğum için şey yapamadım. Hayırlısı olsun. Ama şunu söyleyeyim. Bakın şunu söyleyeyim. Önümüzdeki haftayla ilgili. Önümüzdeki hafta o kadar zor maçlar var ki bak işte o hafta bizim için önemli. Bu hafta değil. Önümüzdeki hafta önemli. Niye biliyor musun? Çok zor maç koymuşlar. Çok zor. Çok zor. Yani 154 lira Hüseyin Burak abi. 154 lira alıyorsun. Öyle diyor arkadaşlarımız. O ya 300 liralık oynadım <laughs> 150. Abi çok oynamayacağım. Oynama abi. Yani ben diyorum 16-32 yeter abi. Sürpriz oyna abi. Gelirse paranın altında kalırsın abi. İngiltere maçıyla ilgili bir kez daha söylüyorum. Ben yani şahsi iddia oynayanlar için söylüyorum. Yani oynarlar, ben yönlendirmiyorum da. Buyur kinli kinli abi. İngiltere maçı büyük ihtimalle kazanacak, kupayı kazanacak gibi gözüküyor. İddia oranları İngiltere'yi işaret ediyor. 6 milyon görünce oynayalım dedik. Hayırlısı abi ya. Ya böyle olmasını kimse istemezdi tabii ki. Hiçbirimiz mutlu değiliz yani, onu söyleyeyim. Yani arkadaşlar WhatsApp grubuna girin. Yani WhatsApp grubunda olmayan arkadaşlar Konuşan Türkiye'ye girdiğinde hakkında kısmı var. Orada WhatsApp grubunun şeyi var. Dokunduğunuzda otomatik WhatsApp grubuna giriyorsunuz. 154 lira İlhan Tanrı verdi. 154 lira vermiş 14 abi. Arkadaşların söylediğini söylüyorum. <laughs> Şunu bilinmesi gereken hafta önümüzdeki hafta. Evet Samet abi. Bak şunu söyleyeyim. Sabırlı olacağız. İnşallah Cuma akşamı canlı yayınımıza katılın arkadaşlar. Eğer cumartesi olursa, yoksa maçlar cuma olacak olursa perşembe akşamı canlı yayınımız olacak. Bunu bilin yani. Niye abi 12 Kaplan abi 12 bin lirayı beğenmiyor mu? Sen abi yakala bize gönder, sevmiyorsan parayı sevmiyorsan. Yani 12 bini beğenmiyorsan bize gönder abi. Güzel bir bilgisayar al. <laughs> Bilgisayarımız yok bak. Telefondan canlı yayın yapıyoruz. Sen yakala bize gönder abi. Kaplan abi. 12 bin iyi para abi, niye beğenmeyelim? 15'i yakalayak 12 versin, 10 bin versin abi.
12 bilen 3 TL mi aldı? Böyle gelecekse hiç gelmesin demiş. Hayırlısı abi. Arkadaşlar soracağınız bir şey yoksa maç başlayacak biraz sonra. Canlı yayını kapatacağım. Abone olmayanlar abone olsun. Yani yayınlarımızı beğenin arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz bir şey varsa cevaplandırayım. Hayırlısı Kaplan abi. İyi olur inşallah abi. 12 bilen 5.48 almış. Olabilir. Olabilir abi. Hayırlısı olsun. İnşallah iyi olur abi. Ben 45. haftanın çok zor olacağını söylüyorum şimdiden bak arkadaşlar. Onu bulan bulsun abi. Onu bulalım abi. Boş verin bu haftayı. O hafta biz 13'te bulsak, bak 13'te 14'te bulsak 15 bulmasak bile önemli değil. Ahmet abi 4 maçlık 30 oranlı. Yok abi o kadar şu an yok. Ben bir İngiltere maçı var. Şu an İngiltere'yi oynayacağım. Tek bankom benim. Saka gene filmi sabah beri 12 bildik diye sevinir. <laughs> İnşallah abim inşallah. Ya abi bizi bu hafta 15 maçta Hüseyin Burak kardeşim. Bu hafta 15 maçın 13'ünü net verdik. Kanalımızı açıp dinleyebilirsin bak. 44. hafta spor videomuzu dinleyebilirsin. 15 maçın 13'ünü verdik yani. Net verdik hem de. Hiç kimsenin veremediği maçları banko verdik yani. İnşallah banko olmayan arkadaşlarım. Ya WhatsApp grubuna da girin de arkadaşlar. WhatsApp grubumuz ücretsiz. Para mara talebimiz yok zaten. Bunu herkes bilsin yani. WhatsApp grubumuza girin. Amerikan Ligi gelsin Kaplan abi. Bu lig gelsin bak. Para ligi para verir. Para verir abi. Bu ligler karışık ligler olsun ki para versin abi. Yoksa normal ligler olursa para vermez. Kaplan abi inşallah bu hafta inşallah abi hedefimiz Sezai Sevim Ahmet abi önümüzdeki hafta maçlar zor. Abi yani iddia oranları erken verirsin ben çıkarırım abi istatistikleri. Sen canını sıkma. Yeter ki erken verirsin. Yani iddia maçlarının oranları bir erken verirse bak ne oluyor. Kaç kişi bizden yakalıyor görürsünüz. Onun için diyorum ki WhatsApp grubuna girin. Oradan Cuma akşamı şey yapıyoruz yani. Canlı yayın yapıyoruz.
Yani tam netleşmiş maç. Salı günü videomuz yayınlanıyor ama iddia oranları yayınlanmadığı için salı günü video çekmiyoruz. Ama normal Türkiye ligleri başladığında videomuz salı günü yani. Ali Karahasanoğlu WhatsApp grubumuza Konuşan Türkiye'den giriyor. Konuşan Türkiye'ye giriyorsun. Orada üstte hak şey var. Hakkında diye bir yer var üstte. Konuşan Türkiye'nin. Oraya girdiğinizde WhatsApp'a girin diyor. Orada linke dokunduğunuzda giriyorsunuz. Konuşan Türkiye'nin hakkında kısmı var. Bak Konuşan Türkiye kanalına bas. Üstte hakkında yazıyor bak. Bilgiler var üstte bak. Tablonun üstünde. Sen bu işi iyi istedin. Sağ ol Kaplan abi. Şimdi Kaplan abi şey dedi ki, Maxim abi dedi ki bana bir maç söyle. Sabaha kadar oynansın, berabere bitsin. Paranense maçı dedim. Ya şöyle söyleyeyim. Ya Türkiye Ligi başladığında, Avrupa Ligi başladığında biz herkesten avantajlı olacağız. Çünkü çok önceden yayınlanıyor. O zaman salı günü tabii. Tabii tabii. Tabii. Şunu söyleyeyim. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu verdiğimiz sıfırlar tesadüf değil bak yemin ederim. Tesadüf değil. Neden? Analiz yaparak çıkarıyoruz. Bizim bir sistemimiz var. Bir sistemimiz var. Matematiksel bir sistemimiz var. Bu sistem üzerinden çıkarıyoruz. Öyle tesadüf falan sıfır çıkmıyor ha. Ben bir şey söyleyeyim mi? Bak bir Kaplan abiye bir şey söyleyeyim. Juventus'te Goianiense maçı dedim ki banko sıfır bitecek. Banko banko. Bak banko sıfır bitecek. Kaçta banko sıfır bitti biliyor musun? 96 6'da beraberlik golü geldi. Tesadüf değil bunlar. Ben onu söyleyeyim yani. Hayır hayır. Şunu söylüyorum yani. Bak şimdi ben şunu söyledim. Paranaense maçı banko sıfır biter dedim. Sabaha kadar da oynansa sıfır biter dedim. Sıfır bitti. Bak Juventus'te Goianiense maçı banko biter sıfır biter dedim. Bak gol olmaz. Yani orada yani şey berabere biter dedim. 96 artı da berabere bitti maç. Yani bunlar verdiğimiz istatistikler basit oranla şeyler değil. Çok teşekkür ediyorum Kaplan abi. Çok teşekkür ediyorum abi, ilgine teşekkür ediyorum. Yani oranlar erken yayınlanırsa yani biz Allah'ın izniyle bu sezon Türkiye Ligi başladığında Allah ömür verirse, sağlığımız yerinde olursa, sağ ol Kaplan abicim, çok teşekkür ediyorum. Sağlığımız yerimizde olsa 15 14 Allah'ın izniyle 2 haftaya 3 haftaya bir 15-14 vereceğiz. Yani bizim şeyimiz, istatistiklerimiz o kadar kuvvetli yani. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki hafta 45. haftada 15, 14, 13 sürprizli şekilde bulmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.